Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftinden özel görüntülerle, özel karelerle, yepyeni videolarla yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem karelerini, muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Özge Yağız Gökberk Demirci aşkından hazırladığım en güzel aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarımın devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.